Arancini yapıyor muydunuz Sinem Hanım önceden?
Biz adını bilmiyordum dedim. Bilmiyordum yani.
İşte benim oğlum aşçı olunca gelinim de
Ben hiç yapmadım.
Ben de bilmiyordum.
ufak tiyoları aldı oğlumdan.
Hiç yapmadım.
Tabii iyi yapmış, iyi ki yapmış.
Yani benim gelinim de ufak tiyoları aldı
Ben çok beğendim arancini.
Güzeldi.
Arancini çok güzeldi.
oğlumdan yani.
Benim kayınvalidem normalde çok konuşur ama yani çok da savunduğunu düşünmüyorum. Ya gerçekten hepsi mükemmel olmuş. Hani olmasa ben zaten söylerim olmadı diye. Ya benim evde yaptığımdan daha güzel olmuş diyebilirim biberli ekmek. O kadar yumuşak olmuş durumda.
Dünkü menüler yedilik değildi.
Yemekler yedilik.
Evet.
Sen de 6 verdin.
Ama ben 6 verdim, tamam ben verdim 6'yı. Bak mesela o işi, o eti.
Sen niye 6 verdin, biz verdik 7.
<laughs> Deep sos, deep sos. Söyle deep sos, supangile arancini.
Dedim cacık ya, cacığa vermiş.
Ay çok tatlısın Sinem Hanım.
Çok, çok şekersiniz gerçekten ya. Çok sempatiksiniz.
Kayınvalidem savunuyor aslında ama birazcık daha sessiz kalıyor sanki. Bilemiyorum artık. Dünkü yüksek puan alan gelin, gelinin kaynanası daha doğrusu, Sevgi Hanım. Bugün puanları vermemek için bahaneler üretiyor. Puanını çok merak ediyorum şu anda. Hakkımın yenmesini istemiyorum gerçekten.
Gene söylüyorum 7 verilecek bir masaydı ama 8'leriniz duruyor hepinizin, 9'larınız duruyor, 10'larınız duruyor.
Evet, onlar
Yani illaki 7 en yüksek puan değil yani.
Bana gelmedi sürece Zuhal Hanım.
Diyorum ya, demeyin yani biz günümüzde
Bana gelmedi sürece.
Çok beğenirseniz dünkü gibi ya da daha fazla beğenirseniz 8, 9, 10 verin yani. Bu arada o 7 aldı diye daha yüksek puanları vermeyeceğiniz anlamına gelmiyor lütfen. Beğendiğiniz masalara verin.
Yani benim üstüme de fazla gelmeyin bu konuda.
yani demeyin.
Artık geçti puanların şeysi.
Sen puanı geri alamazsın.
Benimki geçti yani benimki
Kadın mı verin dedi size?
Şimdi seninki geçti doğru, seninki geçti deme, ben aldım bu puanı, düşük bir puan onlara vereyim.
geçti. Bak üstüme çok gelirsen. Valla ben titremeye başladım.
Gerçekten adaletli ol. Bak onu kabul edemeyiz.
Şimdi ağlamaya da başlarım.
Ay lütfen.
Hayır.
Gerçekten yani.
Hayır, lütfen.
Hayır, hayır lütfen.
Ben gerçekten ama böyle şey.
Hayır, onu ağlasan ağlamasan bizi şey etmez.
Yani geçti artık. Tamam ben kabul ettim dün
Sen
Bir saniye
gelinimin.
altı verirsen nasıl
titremeye başlamış.
Aa, ağlama.
genelleşirsen Şükran Hanım?
Efendim.
Bak sen altı verirsen nasıl dilin açılmış? Niye bana gelince ne dilin niye açılmaz dedi?
Ya ilk gün acemime gelin.
Cacığa mı?
Gerçekten o
Cacığa
<laughs>
ilk günü.
aklındadır.
O da cacığa taktı.
Evet. Çünkü her şeyi cacık görüyor.
Ben bir dışarı çıkıp geleceğim.
Bir saniye nereye gidiyorsunuz?
Ben bir dışarı çıkmam lazım.
Ama
Niye?
Ben bir
olmayan öyle.
Ya dediler şey
fena alıyorum böyle fazla tartışmaya girince.
Aa ben bir saniye tartışmaya girince.
Valla filan günü. Hayır, tartışmayı.
Ha doğru söylemişti, ben gerginliğe gelemem, titremeye başladım ağlayacağım diye.
Hayır.
Siz iyi hissedin kendinizi, önemli olan o.
Yani.
Sevgi Hanım'ın duygusal olabilir ama Sevgi Hanım biraz bence abartıyor, oyun yapıyor.
Sevgi Hanım dışarıya çıktı. Zoruna Sevgi Hanım dışarıya çıkması yanlış. Zuhal Hanım'dan izin alması gerekiyordu. İkincisi de yani gururuna yediremedi. Yani yüksek puan aldığı için şimdi bu lezzetli yemek de geldi.
Onunki gerçekten bununki kadar yani gramını şeyini olmamıştı. Bilmiyorum.
Sevgi Hanım'ın yaptığı eleştiriler yanlıştı. Ona karşı gelindiği için sanırım dayanamayıp kalktı.
Ya iyi misiniz?
İyiyim iyiyim şu anda.
Ne oldu? Bir şey çok da gergin bir ortamımız yok ama.
Yok diyorum ya yani şimdi puanları ben geri veremeyeceğim artık.
Aynen.
Tamam kabul ediyorum.
Veremezsiniz.
Gelinimin ufak hataları oldu kıyafetine.
Hayır ben de derim ki zorla vermedi, istemedi sizden, siz verdiniz.
Yani ben kimsenin başına da silah dayamadım bana 7 puan verin diyerekten.
Onu söyleme, o konuyu bak.
Herkesin özel hakkı.
Hayır, biz bunu ya izah ediyoruz.
Ben de elimden geldiği kadar adaletli olacağım.
Biz diyoruz fırsat kullanma, fırsatçı olma. Yani biz o amaçla diyoruz. Sen bugün aldın o puanını git mesela bizimkine de değerlendirmeni yani
Ama yemeğe göre vereceğim ben.
Ama yemek
İnşallah.
Mesela yani
yemeden kadın nasıl değerlendirsin?
İnşallah verir, hakkını verirsin inşallah.
yemeden şimdi bak siz
Şimdi yemeğe göre verilecek.
Aynen.
yani
Şey, insana vermiyorlar
İnşallah verir.
Sinem Hanım'ın yemeklerinin hiçbirini beğenemedik.
yemeği.
Şimdi çorbası çok ekşiydi. Ondan sonra böreği hamur gibiydi.
Kurban olayım ben seninki ne doğru değil.
Ondan sonra
Hepsi eksikti.
Ya gerçekten
ama her
Vallahi her şey
çok tatlı ya.
tabağın
eksikti.
Bakışları gör.
Tahta gibi geldi önümüze.
Kurban öyle.